Filiz hiç üzülmesin dediği biricik kızı müzikolog Profesör Doktor Filiz Ali'yi davet ediyorum. Profesör Doktor Filiz Ali bin dokuz yüz yetmiş iki ile bin dokuz yüz seksen beş seneleri arasında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda piyano ve eşlik öğretmenliği yaptı. bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında Londra Üniversitesi'nin bünyesindeki King's College'ın müzikoloji bölümünde yüksek lisansını tamamladı. bin dokuz yüz seksen yedide Mimar Sinan Üniversitesi Müzikoloji bölümüne geçti. bin dokuz yüz doksan iki bin beş yılları arasındaki müzikoloji bölümünün başkanıydı. Filiz Ali bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun genel yayın yönetmeni olarak da çalıştı. Balkan Müzik Forumu'nun bir üyesi, Uluslararası Müzik Konseyi ve Avrupa Müzik Konseyi'nin temsilcisi olan Filiz Ali, müzik ve müzisyenler hakkında yedi kitabın yazarıdır. Sabancı Üniversitesi'nde klasik müziğin büyük eserleri ve yirminci yüzyıl müziğinin büyük eserleri derslerini vermektedir. Bir toplum bilimci, bir tiyatrocu, bir yazar, bir gazeteci, bir televizyoncu, genç yaşında önemli tiyatro oyunlarının ve romanların altına imza atan, ödüller kazanan, yakın zamanda yitirdiğimiz Tahsin Yücel'in yazar tanımından yola çıkarak herkesin, her şeyin karşısında diz çökmeden, ayakta yazan, korkmadan değiştiren, çarpışan, kavgalara giren, devrimlerin içinde olmayı yeğleyen, aklı selimi, yeteneği, cesareti, umudu temsil eden, şehirde romanlara sığınan ve edebiyatı sevdiren Enver Aysever'i davet ediyorum. Söz, müzikolog Profesör Doktor Filiz Ali'de.
Benim herhangi bir bildirim yok. Ama size bazı şeyler anlatmak istiyorum.
iki bin yedi babamın yüzüncü doğum günüydü. Doğum yılıydı. iki bin yedi yılına kadar e, Sabahattin Ali ile ilgili anma toplantıları yapıldı. Bazı kitaplar yayınlandı. Ee, sevilen bir yazardı mutlaka. Ama e, Sabahattin Ali'nin eserleri okul kitaplarında hiçbir zaman olmadı. O yüzden e, çok geniş bir okur kitlesine ulaşamamıştı. E, iki bin yediden belki birkaç yıl önce nasıl olduysa e, ortaokul ve lise müfredatına bir şekilde Sabahattin Ali'nin kitapları tavsiye edilmeye başlandı. Ve bu e, sayede e, yavaş yavaş, biraz önce de ilk başta da söylediğim gibi, e, başta Kürk Mantolu Madonna olmak üzere, ardından Kuyucaklı Yusuf ve ondan sonra da İçimizdeki Şeytan olmak üzere e, okurlarının çoğaldığını ve gitgide bir e, hayran kitlesi oluştuğunu gördük. Bu e, hakikaten üzerinde düşünülmesi gereken ve belki de araştırılması gereken bir fenomendi ve hala da devam ediyor. E, ve yine e, doğumundan yüz yıl geçtikten sonra e, ilk kez Batı dillerine çevrilmeye başlandı. bin dokuz yüz kırklardan itibaren Sabahattin Ali'nin eserleri o zamanki adıyla Doğu bloku olan komünist ülkelerde yayınlanıyordu, çevriliyordu ve yayınlanıyordu. Çünkü Sabahattin Ali bir komünist yazar olarak itham edilip öldürüldüğü için Doğu blokundaki ülkelerde onu bir komünist yazar olarak bağırlarına basmışlardı. Ee, onun için e, Rusça, Bulgarca, Çekçe, Polonya, Lehçe, e, aklınıza gelebilecek e, başka e, Romence, e, Moldavca, Arnavutça ya çevrildi. E, ve e, Tabii ki o ülkelerin e, insanlarının bildiği bir yazar oldu. Bunların arasında en fazla Bulgaristan'da tanındı diyebiliriz. E, Bulgaristan'daki Türkler arasında tanındı. E, fakat işte yüz yaşından sonra e, babamın kitapları Batı dillerine çevrilmeye başlandı. E, esasında Kuyucaklı Yusuf'un çevirisi daha da öncedir. Yani bin dokuz yüz seksenlerde bir Fransızca çevirisi oldu. Ama öyle çok büyük bir ses getirmedi o Fransızca çeviri. Ardından e, Almanya'da e, ilk defa e, Kürk Mantolu Madonna çevrildi Almanca'ya. Ve tabii Alman okuru için e, Kürk Mantolu Madonna e, ilgi çekti. Alman okurunun ilgisini çekti. Çünkü bir Türk yazar, konu Berlin'de geçiyor. E, Alman tarihinin e, önemli bir döneminde geçiyor olay falan. E, ve ardından Kuyucaklı Yusuf çevrildi, sonra da İçimizdeki Şeytan çevrildi Almanca'ya ve gerçekten e, iyi, çok iyi eleştiriler aldı bu dilde. Ve şimdi en son, yani geçen yıl İngilizce çevirisi yapıldı Kürk Mantolu Madonna'nın. Geç oldu bütün bunlar ama olsun, temiz oldu. Ben çok memnunum yine de. Ee, iki bin yedi yılında babamın doğum yılında beni Ardino diye bir e, kentten aradılar. Bulgaristan'ın Ardino kasabasından aradılar. Selahattin Karabaşev diye bir bey. E, dedi ki e, sizin babanızın doğum yeri Ardino'dur. Ben dedim ki hayır, Eğridere'dir. İşte orası artık Ardino dedi. Ve beni Ardino'ya davet ettiler. Ee, babamın yüzüncü doğum gününü Ardino'da kutladık, Eğridere'de. Ee, doğum yeri olarak hep Gümülcine deniyor biliyorsunuz. Ama Gümülcine o zaman Edirne'ye bağlı bir e, ne? Vilayet mi? Hı? Orası da kasaba. Ama Eğridere daha da ufak. O da kasaba. Ee, her neyse, e, Gümülcine e, Osmanlı e, İmparatorluğu zamanında tabii Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı ama Balkan Savaşı'ndan sonra e, Eğridere Bulgaristan tarafında kalıyor, babamın doğduğu kasaba. Gümülcine Yunanistan tarafında kalıyor. Ben hep Yunanistan'da hala kaldığını zannediyordum. Bulgaristan'da olduğunu bilmiyordum. Bu şekilde ben de bunu öğrenmiş oldum. E, o toplantıda gerçekten e, ilk defa babamın doğduğu yeri görmüş oldum. E, büyük babam Ali Selahattin, Yüzbaşı Ali Selahattin'in e, karargah kumandanı olarak görev yaptığı karargah binası hala duruyordu. Orasını etnografya müzesi yapmışlardı. Ee, birkaç yıl sonra e, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri e, Sabahattin Ali'nin öldüğü, öldürüldüğü yer olarak bilinen Kırklareli'nde e, babamı anma toplantıları yapılmaya başlanmıştı. bin dokuz yüz doksanların başında, doksan bir veya doksan ikide başlamıştı. E, ve bu e, anma toplantılarına pek çok aydınımız, babamı e, ta, e, tanı, hayat, hala hayatta kalan tanıyanların, tanıyan dostlar, e, yazarlar, şairler, politikacılar toplanırlardı ve e, konuşmalar yapılır. E, sonra da dağlarda pikniğe giderdik. Yani babamın e, bulunduğu e, iddia edilen, cesedinin bulunduğu yerin olduğu dağlara giderdik ve oralarda piknik yapardık. Yani bir çeşit e, üzüntüyle anmak yerine doğayla birleşerek anma toplantılarıydı bunlar ve çok güzeldi. iki bin on yılında e, Kırklareli'nde Sabahattin Ali'nin bir büstü yapıldı anıt şeklinde. İki yıl sonra da Ardino'da bir büst yapıldı. Bu şekilde doğduğu ve öldüğü yerler kardeş şehir oldular. Şimdi Edremit'te büyüdüğü yer olarak Sabahattin Ali'nin heykeline sahip olduk. Onun için çok mutluyum. Zaten Altınoluk, Altınoluk'ta bir e, büstü yapılmıştı zannediyorum. Değil mi? Ee, onu da unutmayayım. Doğrusunu isterseniz. Ee, böyle e, şehirler arasındaki e, ilişkileri kurmuş olduk babamın hayatında. O da beni çok mutlu ediyor. Ben şimdilik bu kadar konuşacağım. Teşekkür ederim.
Müzikolog, Profesör Doktor, bizim kurtarılmış şaheserimiz Filiz Ali'ye çok teşekkürler. Söz yazar ve gazeteci Enver Aysever'de.
Hepinize <clears throat> merhaba diyorum. Burada olmaktan memnun olduğumun altını tekrar çizmek isterim. Umduğumdan daha güzel bir gün geçirdim. Bunun Sabahattin Ali vesilesiyle olmasından dolayı da ayrıca mutluyum. Fakat sabahtan beri beni çok rahatsız eden bir şey oldu. Tahmin ediyorum bu bir dil sürçmesi. Sebahattin Ali diye hitap ediliyor Sabahattin Ali'ye. Sebahattin Ali değildir efendim. Sabahattin Ali'dir. E değil A. Bir insanın adını doğru söylemek önemli. Niye bunu önemsiyorum? Çünkü bardağa tabak desek doğru olmaz. Sabahattin de Sebahattin dediğimiz zaman doğru olmuyor bence. Sabahattin Ali kendisi. Son hali bu. Daha önce alı var, ayn var falan ama yani bir adı var bu insanın. Burada çok Ali değil. Hiçbir zaman Ali olmadı. Hep Ali oldu. Burada çok değerli profesörler e, konuştular. E, sabah kendileriyle çay içme imkanı buldum. Orada da çok güzel konuştular. Demek ki Türkiye'de akademide çay içerken de burada da güzel konuşabilen e, akademisyenler var. Onlara büyük saygımız var. Benim böyle bir iddiam yok. Ben sıradan bir okur olarak Sabahattin Ali'yi niye sevdiğimi e, sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bence bir yazarı sevmekten öte bir duygu yoktur. Bir yazarı o ya da bu sebepten dolayı seversiniz. Entelektüel varlığı, üslupsal varlığı, düşünsel varlığı sizi etkiler, hayatınızın bir yerinde dokunur ama genellikle bu bir gereksinimden doğar. Bu gereksinim de sizin hayatınızdaki bir çaresizliğiniz, bir noksanlığınız ya da coşkun bir duygunuzdan kaynaklı olur. Ben Sabahattin Ali'yi farklı sebeplerden dolayı hayatımın farklı dönemlerinde sevdim. Dolayısıyla burada söyleyeceğim sözler bence olan sözler. Bence olan sözlere de çok sahip çıkmak istiyorum. Çünkü yazarların böyle sevileceğini düşünüyorum. O yüzden bir akademik kaygım yok. Akademik çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyorum. Ama benimkinin böyle bir mütevazi yaklaşım olduğunu bilin. Sabahattin Ali'yi niye seviyorum? Çok basit bir sebebi var. Sabahattin Ali hayat dolu, Hayata her tarafından tutan, tutunmuş, hayatın bütün renklerine e, dokunmaya çalışan, hayatı bütün renkleriyle yaşamaya çalışan, yani bugün burada olsa akşam hadi Sabahattin abi bir rakı içelim mi dediğimizde gelebilecek olan ya da hadi bir tavla atalım mı dediğimizde gelebilecek olan, sabaha kadar sohbet ettiğimizde onun anlatacağı hikayelerden memnuniyet duyabileceğimiz ama yüreğinde ya bu Filiz'in üstü açık mıdır acaba? Bir dakika ya bir Aliye'yi arayayım da e, kızım üşütmüş mü diyebilecek kadar bizden biri olan, gözlüğünü böyle temizleyen, sonra taktıktan sonra bir anda umulmadık bir saatte kederlenip Kaz Dağları'na bakıp iki dize yazdıktan sonra bir tek atabilecek olan, öte taraftan sabah kalktığında ulan lanet olsun bu A K P iktidarına deyip son derece sert bir e, köşe yazısı yazabilecek olan, kalktığında denize girip balık tuttuktan sonra ya gelsene şunu beraber bir rakı içip yiyelim diyebilecek olan bir insan. Sabahattin Ali'nin sanatkar tarafı da, düşünsel tarafı da hayatın içinden geliyor. O yüzden ben Sabahattin Ali hakkında böyle acayip e, başka bir yerden bakıldığı zaman hep kuşkuya düşüyorum. Sanıyorum ben anlamadım diyorum. Aslında Sabahattin Ali çok bizden e, biri. Unutmayın ki kırklı yaşlarında ölmüş bir insandan söz ediyoruz. Yani hayata hiç doymamış, hayata dair en iyi ürünlerini vermenin arifesinde, şiiri söyleyecekken dudağında bir türkü olarak duyan, öte taraftan daha en güzel romanını yazması için kalemi eline alma imkanı verilmeyen, durup dururken mapuslarda çürüyen, öte taraftan hayattaki her insana ön yargısız bakan, o yüzden de çok kıskanılan, o yüzden de çok sevilen bir adamdan söz ediyoruz. Benim Sabahattin Ali sevgim çok küçük yaşlarda onu okurken başladı ama kızım dünyaya geldikten sonra bir tuhaf oldum. Bir gece kızım Nisan içeride, e, Filiz e, sakın e, yani Filiz hiç üzülmesin, sakın ha sakın Filiz hiç üzülmesin. E, Filiz'in e, duygularına dair o mektupları, Aliye'ye yazdığı mektuplarını okurken gözlerim dolu dolu oldu. Bir anda katıla katıla ağladığımı fark ettim. Küçük bir çocuğum var. Annesiyle e, huzurlu bir uykuda muhtemelen o sırada. Ve ben yıllar önce bir yazarın yaşadığı bir sancıyı yıllar sonra onu hiç görmemişken yüreğimin derinlerinde hissetmeye başladım. Onun da bir kızı var, benim de bir kızım var. Ve kendi kendime baktım ki ben Sabahattin Ali'den fazla yaşamışım. Oysa ki tuhaf değil midir? Sabahattin Ali deyince sanki bizden hep yaşlıymış gibi gelir. Neden? Biz yıllar sonra onu okumuşuzdur. Sanki o çok büyüktür de biz çok küçüğüzdür. Halbuki ben ondan çok yaşamışım. Ben ondan çok görmüşüm. Bu cumhuriyetin müsbet ve menfi her şeyini ondan fazla yaşamışım. Ama o kırık dökük bir dünyada Ankara'nın o tuhaf girdabında, İstanbul'un o acayip merkezinde, o acayip girift dünyada, o ilişkilerde yüreğinin bir tarafı hak, adalet, insan, eşitlik, özgürlük için atarken, öteki tarafı kızının saçını okşamak için mücadele ederken, bir yandan mapusluk, bir yandan zalimlik, bir yandan elindeki gazetesi alınmış, öğrencileri çalınmış, aşklarına tutsak edilmiş, aşklarına bile sansür vurulmuş, bir tane gözlüğünün dışında bir mal varlığı olmamış ama öte taraftan mektuplarından görüyoruz ki evet suçluyum diyor. İngilizlere boyun eğmedim, Amerikalılara boyun eğmedim, Almanların önünde diz çökmedim, suçum budur benim diyen bir adamdan söz ediyoruz. Ve yıllar sonra ve yıllar sonra bu adam ve yıllar sonra bu adam öyle bir hale geliyor ki bugün Onur Behramoğlu ile konuşuyorduk. Psikiyatri bilimi melankoliyi tarif etse dünya literatürüne Sabahattin Ali ile geçmek zorunda. Durup dururken tarifsiz bir keder alır insanı. Hele bizim coğrafyada böyle alır. Bilmezsiniz, en mutlu anınızda gözleriniz dolar. Çünkü soluduğunuz havada bile bir tuhaflık vardır. Bu bu coğrafyanın insanıdır. Bunu anlamakla yükümlüyüz biz. Ve Sabahattin Ali'nin şiirinde benim meskenim dağlardır derken nasıl büyük bir yalnızlığı yaşadığını da, evet Edremitlidir. Burada dostları, komşuları bilmem ne vardır ama yüreğinde bir aydının sorumluluğu vardır. Bir tarafta şiirin peşine düşmüştür. Bir tarafta öyküler kovalamaktadır. Bir tarafta Kuyucaklı Yusuf'u görmüştür ve onunla yaşamıştır. Yoksul insana merhaba demiştir. Bir sofraya oturmuştur, kalkmıştır. Ankara'daki apoletliler, memleketi idare etmeye kalkanlar Sabahattin Ali için gırgır malzemesi olmuştur. Aşk şiirleri yazmıştır. Ütopik davranmıştır. Bazen olmadık insanların peşine de düşmüştür. Zaten sanatçı bundan başka nedir ki? Ama peygamberi, tanrısı, her şeyi biricik kızı olmuştur. Çünkü çocuklarımız böyle değil midir? Bizim vicdanımızdır, bizim imanımızdır, gökyüzündeki yıldızdır ve onu yazmıştır. Şimdi ben dönüp bakıyorum da bugün Sabahattin Ali'den söz edildiği zaman sanki onun o deli fişek halini unutup köşeli bir yere sıkıştırmaya çalışıyor. Öyle değildir Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'yi anlamak isterseniz onun çok konuştuğu, hafif esrik olduğu, biraz sarhoş olduğu, biraz kederli olduğu akşamı hayal etmeniz gerekir. Sabahattin Ali dediğiniz zaman iktidarlara, devasa karşısında son derece sert gelen o zalimliğe karşı tek başına biraz da çocuksu direnci görmeniz gerekir. Sabahattin Ali dediğiniz zaman edebiyatın içinde o naif, o çocuksu duyguyla kendini var etmeye çalışmak demektir.
Sabahattin Ali öğretmendir. Çocuğunun saçını okşar. Onlara Almanca öğretir. Sabahattin Ali Müslüman mahallesinde salyangoz satmıştır. Klasik müziği sevmiştir. Tiyatroyu sevmiştir. Edebiyatı sevmiştir. Sabahattin Ali dediğiniz zaman Sabahattin Ali nevi şahsına münhasır bir insandır. Ona deli Sabahattin derler. Doğrudur. Bizim coğrafyamızda namuslu insanlara deli derler. Bizim coğrafyamızda iyi insanlara deli derler. Ve bizim coğrafyamızda en sonunda namuslu insanları öldürürler. Onu da öldürmüşlerdir. Burası böyle bir memlekettir. Bin tane akıllının karşısında bir tane deli Sabahattin'e ihtiyaç vardır. Genç yaşında ölmüştür. Yıllar sonra Türkiye onu keşfetmiştir. Neden keşfetmiştir biliyor musunuz? Bizim aklımız geç başımıza gelir. Yıllar geçer, biraz dangalaklık olduğu için ulan biz ne yaptık deyip dönüp bakarız. Ya sana yıllar önce bunları Sabahattin Ali söyledi. Sen farkında değilsin. Efendim? O düzeltmek biraz zor, zaman alacak. <laughs> Bakın, ben Sabahattin Ali'nin bir okuruyum. Sabahattin Ali'nin şiirlerini bilirim, hikayelerini bilirim. Sabahattin Ali Sırça Köşkü yazdığı zaman tek parti iktidarı var. Demin burada yanıma e, doğal olarak ya hep C H P'ye yükleniyorlar diye bir C H P'li geldi. Şunu bilelim, tek parti iktidarının C H P'si, tek parti iktidarının C H P'si içinde Celal Bayar'ın, Menderes'in, Şemsettin Sirer'in, herkesin olduğu bir C H P. O başka bir şey. Yani bugünkü dünya değil, tek parti ve her türlü eğilim var. Onun içinde namuslu var, namussuz var. İyi var, kötü var. Dolayısıyla oradan bir yere gidilmez. Sabahattin Ali'yi C H P katletmiştir demek, Türkiye'yi bilmemek demektir. Sabahattin Ali'yi despotizm katletmiştir. Sabahattin Ali'yi özgürlük düşmanları katletmiştir. Sabahattin Ali'yi insanlık, haysiyet düşmanları katletmiştir. Ben bunu inanarak yürekten söylüyorum. Peki niye yapmıştır bunu? Çünkü Sabahattin Ali bir partili olmamıştır. Evet, solculuğu öğrenmiştir, Marksizmi öğrenmiştir, dünyayı keşfetmiştir ama aydındır, cıvıl cıvıldır. Bir partinin tetikçisi olamaz. Çünkü ele avuca sığmaz Sabahattin Ali. Neresinden baksanız yaşamayı sever. Neresinden baksanız insanı sever. Bazen taşkınlıkları olur. Ben size soruyorum, sanatçı dediğinizin taşkınlığı olmaz mı? Neresinden baksanız aşkları olur. Ben size soruyorum, aşık olmayan birisi şiir yazabilir mi? Neresinden baksanız çocuğu için hayatını verir. Size soruyorum, çocuğunuza iman etmeyen kimse var mı? Sabahattin Ali bütün bunlardır ve bir aynadır. Sırça Köşkü yazdığı zaman despotizme karşı kimsenin cesaret edemediği bir anda o öyküyü koymuştur. Sabiha Sertel der ki Sabahattin Ali'ye, bunu yazarsan seni öldürürler. Sabahattin Ali de der ki, su testisi su yolunda kırılır.
Gerçekten de öyle olacağına inanmaz aslında. Çünkü bilir ki bu coğrafyanın, Anadolu'nun toprağı onu korur ama bir yanılgıdır. Sabahattin Ali yüz yıldır süren aydın cinayetlerinin birincisidir. Ama en ilginci nedir biliyor musunuz? Ölüme giderken cebinde kitabı, ağzında piposu, papyonu, insandır Sabahattin Ali. Şimdi biz Sabahattin Ali'den söz ederken birkaç kez düşünmemiz gerekir. Evet, sempozyumlar yapacağız, kitaplar yazacağız, hakkında düşüneceğiz. Ama en önemli şeyi atlamayalım. Sabahattin Ali yazardır yahu. Yazar okunur. Romanını okuyan var mı? Okuyacaksınız. Şiirini okuyan var mı? Okuyacaksınız. Politik yazılarını okuyan var mı? Okuyacaksınız. Oraya baktığınız zaman gümbür gümbür çarpan bir kalp görüyoruz. Orada bambaşka bir dünya görüyoruz. Memleketini seven, çocuğunu seven, eşini seven, insanını seven, dalgalı bir ruh ama mutlaka yurtsever, ama mutlaka baş kaldıran, ama